Selamünaleyküm arkadaşlar. Mardin'den YouTube'dan e, bize bir müşteri geldi. General kompresör diyor ve kendileri üretiyorlarmış ve satışını da yapıyorlarmış. General kompresör Mardin. Yavaş yavaş geliyoruz arkadaşlar. Aracın e, Mardin'de e, kayışı çıkarılmış ve şarj dinamosunun kasnağı bozuk diye değiştirilmiş. Fakat aracın sorunu hallolmamış. Hallolmayınca neyse YouTube'dan da devamlı bana yazı yazıyordu. Telefon numaramı istedi ve telefon numaramı verdim, geldi arkadaşlar. İstanbul'da da satış yaptığı bir sürü müşterileri varmış. Hem onlara ziyaret hem de aracını yaptırdı. Aracın durduğu yerde belli bir devirde hafif gaz verip bırakmalarda e, aşırı derecede bir rahatsız edici bir uğultu ses vardı. Tamirci arkadaşımızın gözünden kaçmış. Devirdaim pompasının bilyaları bozulmuş, harıl harıl ediyor. Sanki motor kulakların üzerinde değil de kaportanın üzerine dayanmış, o şekilde bir kasaya bir harıltı vuruyordu. Onu yaparken müşterimizin şikayeti olmayan bir arıza daha vardı arkadaşlar. Araçların, önden çekişli araçların sağ akısı sol akıstan biraz daha fazla uzun, ortasında bir tane bilya bozuktu. O bilya araca gaza yüklenmelerde aşırı derecede bir uğultu sesi, ayağını gazdan çekince ve boşa atmalarda o sesin yok olması gibi bir arıza. Fakat onun için şanzıman bile söken arkadaşlarımız var. Sakın ola öyle bir ses duyarsanız sağ akısın orta bilyasına bakın. Ondan sonra başka bir işlem yapın. Neyse, general kompresörlerin sahiplerinden bir abimiz bizi Mardin'den takip ediyor. Doğru mu canım abim?
Doğru, evet.
Şimdi e, bu arada Mardin'den çıkarken de ön balatası e, kontrol olsun diye baktırmış. Fakat balatalarımız bitikti. Onu da değişiyoruz. Devirdaim pompasını değiştik. Sağ akısın orta bilyasını değiştik. Şimdi durduğumuz yerde çalıştırdık. Gaz verdik aracımıza. Herhangi bir ses var mı?
Ses yok. Ses kesildi.
Hiçbir ses kalmadı değil mi?
Herhangi bir problem kalmadı. İsmail Usta'nın sayesinde sorunumuz çözüldü.
Evet.
Belki on tane ustaya gösterdik.
Evet.
Problemi çözemediler. Bakmadık yer kalmadı ama problemimiz burada çözüldü. Böylelikle bu sesten kurtulmuş olduk. Hatta yanı sıra öteki arızalarımız da giderildi.
Şimdi senin oğlanın adı neydi ya beni takip eden?
Meh- Mehmet Fatih.
Mehmet Fatih, sana selam olsun İstanbul'dan. Allah'a emanet ol kardeşim.
Bir dahakine onu da getireceğiz artık.
İnşallah, inşallah. Mehmet e, Fat, Fatih değil mi?
Fatih.
Mehmet Fatih kardeşim. Allah'a emanet ol.